Nalcı, İMC Televizyonu'nda editör ve T24'te de yazı yazıyor, değil mi? Konuşacağımız konu malum. Ermeni vatandaşların ve genel olarak Ermenilik fikrinin Türkiye'deki serencamı, değil mi?
Hı hı.
Özellikle Hrant Dink'in bu alçakça öldürülmesinden sonra bir şeyler yaşadı Türkiye. Hepimiz Ermeniyiz söylemiyle. Ve o hepimiz Ermeniyiz söylemi, hani devletin bu cinayetin bir şekilde ortağı olduğunun da bir şekilde ortaya çıkmasıyla bastırıldı, kenara çekildi.
Hı hı.
Sonra 2015 geldi. Soykırımın 100. yıl dönümü geldi. Ve yine Ermenilik konuşuluyor. İşte affedersiniz Ermeniyiz filan filan. Yani şimdi bunları siyasete girmiyoruz ya, aldım geriye. Siz bu son Hrant Dink'in öldürülmesinden sonraki süreç özellikle, orada bir medcezir gibi bir durum var. Yani Ermenilik halini anlamaktan yeniden anlamamaya doğru böyle bir gidiş ben en azından gördüm.
Hı hı.
Sizin o dönemle ilgili değerlendirmenizle başlayalım.
Yani şöyle diyebilirim, bu tabii ki benim kişisel kanaatim. Hrant Dink'in öldürülmesinin hemen ardından yaşanan o patlama vicdanın bir yansımasıydı sokağa ve birçok kesim, birçok kuruma, bürokrasinin dahi içinde birçok yere yansımasıydı. Ama bu fabrika ayarlarına dönüş Türkiye'de çok hızlı olan bir şey. Yani gündem şak diye değişiyor. Tabii şimdi güncel siyaset konuşmayacağız ama ben de gelmeden buraya mesela işte klasik bir Google motorunun alerti vardır. Bende de Ermeni, Rum, Yahudi, Süryani kayıtlı. Ve her gün gelir sabah kalktığımda ilk baktığım şey küfürler oluyor. Bugün de yine böyle manşetlerle dolu bir güne uyanıyoruz yani. Ama bu 2007'den sonra değişmedi. Yani Hrant Dink'in...
2007'den sonra hepimiz Ermeniyizle bir en azından pozitif ayrımcılık, ona bağlayacağım da ondan.
Hı hı.
Böyle bir konumuz var ve bu konu ciddi bir konu ve biz bu konuyu anlamalıyız çabasından yeniden çabasızlığa dönüldü anlamında söyledim.
Hı hı.
Yoksa bu Türkiye'nin 150 yıllık sorunu.
Tabii. Evet. Yani anlamaya çalışmaya başladı. Çalışmaya çalıştı diyelim. Yani ne oldu bittiğini. Öncelikle ilk çıkışları hemen 2007 döneminde hemen arkasından işte hepimiz Ermeni sloganına karşı çıkışlar oldu. Ki bu da çok ilginç örneklerdir. Biz çok fazla hatırlamıyoruz belki o dönemi ama ben bütün gazetelerde ya da siyasi liderlerin yaptıkları konuşmaları arka arkaya derleyip gazetenin arşivinde bir yere derlemiştim, koymuştum onları.
En sert çıkışı yani milliyetçi olmayan bir parti yapmıştı. Türkiye'nin milliyetçi damarıyla oynamayın şeklinde hepimiz Ermeniyiz sloganına. O zaman zaten belliydi nereye geri dönüleceği. Bir dönem anlaşılmaya çalışıldı. Sonra davaların takibatında zaten gördük. Önce genelde zaten böyle olur Türkiye'de. Katılım düştü. Sonra baskılar başladı.
Baskılar başladı.
Yine aynı şekilde oldu. Bir dönem mesela 2007'den diyebilirim ki 2010'a kadar medyadaki nefret söylemini çok görmedik. Birdenbire böyle Türkiye-Ermenistan yakınlaşması çıktı ortaya. Daha hemen pişirilip öne çıktı.
Futbol maçı.
Futbol diplomasisi ki bugün o futbol diplomasisinin Türkiye ile Ermenistan'ı getirdiği yer hem getirdiği yer Azerbaycan'la Ermenistan'ı getirdiği yerden çok daha geride. Dün akşam FC Karabağ, yani Karabağ milli takımıyla, ki tanınmıyor sözde Azerbaycan tarafından, Azerbaycan milli takımı bir futbol karşılaşması yaptılar. Bu da bir futbol diplomasisi o zaman ama onlar daha iyi yerde. Türkiye ile Ermenistan arasında henüz bir dostluk maçı bile olmadı o tarihten sonra.
Ve bir de sınır da kapalı.
Tabii.
Hikaye devam ediyor. Şimdi hepimiz Ermeniyiz diyenlerin Ermenilerle bir dayanışma hedefi vardı.
Hı hı.
Hrant Dink'in öldürülmesinden kaynaklanan acıyı paylaşma amaçlı görünen oydu. Ama bir yandan da sanki hani Ermenilerin asıl sorununu anlama çabası da yoktu ki o birdenbire hani o böyle bir siyasi harekete falan dönüşmedi diye düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum acaba?
Yani şöyle, hepimiz Ermeniyiz demek orada.
Yani bu ne soykırımı düşünme, ne Ermenilerin 100 yıl içinde bütün bir coğrafyadan temizlenmesi, ne bunun Türkiye'nin tarihine, şimdiki tarihine olumsuz etkileri, yalnızca kabul red anlamında değil de yani bir grup insanını bir yıkılmış imparatorluğun tasfiye etmenin biz sonuçlarını yaşıyoruz hala filan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların hiçbirisinin konuşulduğu bir şey yok ama sadece hepimiz Ermeniyiz üstünden kurulu bir yapı var idi.
Tabii. Bu böyle oldu. Bunun üzerine kuruldu diyelim o dönemde. Ama şu bir gerçek, bu sloganın getirdiği ve o dönem sadece bu slogana bağlamamak gerekiyor aslında. Bu sloganın getirdiği ve o sıradaki çıkışlar, seçim dönemleri, bunların hepsi ile birlikte bu gündelik bugünkü siyasi partilerin geldiği noktada şöyle bir kanı yarattı. Artık biz bu Ermenileri biraz daha bilmeliyiz galiba diye. Olumlu ya da olumsuz.
2007'den önce ulaşılabilir olan kitle 10.000 kişi ise birdenbire yüz binlerce insan konuşmaya başladı. Ekranlarda daha çok fazla Ermeni vatandaş konuşmaya başladı, Süryani vatandaş konuşmaya başladı. Siyasi hareketler klasik sadece 24 Nisan'larda bu konuya değinmek yerine artık yerel yönetimleri almak yerine bir de milletvekili adayları konuşmaya başladı ki Milliyetçi Hareket Partisi bile belediye seçimlerinde birilerine, bir Ermenilerden aday gösterdi.
Milletvekili.
Bu sadece göstermelik olsa bile biz bunu anlamaya çalışmalıyızdı. Benim burada önemsediğim şey şu: ne kadar fazla eve giderse, girerse bu mesele o kadar çok konuşuldu. Hepimiz Ermeniyiz sloganını tersinden anlayanlar ya da anlamak istedikleri gibi anlayanlar bu insanların hepsi Ermenidir. Bugün de hala işte PKK'liler Ermeni zaten diyen bir yere getirdiler ki bu çok önemli. Bir dakika, nedir bu? Yani etnik kimlik üzerinden yani oraya indirgiyor meseleyi. Etnik kimliği nedir? Hepimiz Ermeni miyiz? Yani daha dün Iğdır'da Ermenice sınıra bakan tarafta bir anıt var. Orada Kürtçe Ermenice hoş geldiniz yazıyor. Onu kaldırmak için imza kampanyası yapıldı mesela. Ya da hemen arkasından bu anlamaya çalışma sürecinde insanlık anıtını kaldırıldı. Bir ucube nitelemesi yapılması üzerine.
Ama bir yandan da oraya gidince sınırı açalım, ticaret yapalım diyorlar. Ben gittim oraya çünkü.
Tabii ki. Ama tabii bu birçok bölgesel süreklilik var. Şu sınırı açalım, ticaret yapalımdan çok 2010'dan sonra Ermenistan sınır bölgelerine Azeri iş adamlarının yaptığı yatırımlara bakarsak artık çok da o kadar demiyorlar aslında. Yani daha yeni o taraflardan <laughs> geldiğim için yani çok da öyle demiyorlar artık hani iş yapalım şeyinden.
Geldi.
Bu dönebiliyor. Şöyle bir şey. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı bir açıklama vardı 24 Nisan 1915 ile ilgili. Soykırımla ilgili ve bu yani yazılı bir açıklama. Gayet samimi olmayan bence bir açıklamaydı. O zaman da bunu söylemiştim. Yazılı olması da budur zaten. Bugünkü konjonktürde söyleyemiyor olabilir böyle şeyleri, konuşamıyor olabilir. Kendi bürokratların söylediği bunlar. Ama bu çok önemliydi. Birdenbire birçok evde bir Ermeni meselesi konuşulmaya başlandı. Niye durup dururken bu adam Ermeniler dedi orada? Niye Osmanlı'nın vatandaşları Ermenileri de oraya kattı? Niye öyle bir cümle sarf etti? Olumlu ya da olumsuz ve düşünmeye başladılar. Ve insanlar düşünmeye başladıkça bence orada soru işaretleri doğar. Soru işaretleri doğdukça da think tankler yani ve fikir teatileri ve fikir çalışmaları başlar. Bu böyle bir olumlu sürece getirdi. Bu getirdiği yer bugün Çok yüksekte bir yer değil. Ama hemen karşısına bir tepki doğması gerekiyor. Bu da işte bugün yine nefret suçları, nefret söylemleriyle karşımıza geliyor. Her mesele olduğunda muhakkak bir Ermenilere atıfta bulunulur. Yani Ermenilere karşı bile bir birleşme sağlanabilir. Bugün güncel siyasete girmeyeceğiz dedik ama yani halen OHAL bölgelerindeki insanlara siz Ermenisiniz zaten, Cizre'de Ermenisiniz zaten deniyor.
Cizre'de.
Biraz önce okuduğunuz haber vardı mesela din dersleriyle ilgili. İlginçtir yani 2 gün önce bir gazetede bir arkadaşım aynı haberi yaptı. Yani din algısı ile ilgili okul kitaplarında. Bir önceki günde Ermeniler, Rumlar, Yahudilerle ilgili, Süryanilerle ilgili aynı haberi yapmıştı. Bu haber pozitif ayrımcılığa uğratılıp birinci sayfaya çıkarıldı ve çok okundu. İkinci haber, din dersleriyle ilgili haber, sabah yayına girdikten sonra kendi çalıştığı, ana akım bir medyada çalışıyor. Çalıştığı kurumun başındaki kişi tarafından telefonla aranıp çıkarıldı. Ve bir süre yazma artık sen diye. Yani algı pozitif ayrımcılık, hani Ermeniler tırnak içerisinde azınlık mensupları olsun ama şimdi devletle kapışmayalım hikayesine kadar geldi yani güncelle bağlandı nihayetinde.
Dendi. Hikayesine göre. Şimdi öbür konuya geleceğim. Demin Doğan Bey'le de konuştuğumuz pozitif ayrımcılık. Aleviler iyidir, Ermeni arkadaşım var iyidir filanlar da geleceğim ama.
Hı hı.
Şimdi mesela şu tür dangalakça laflar ediliyor. Biz Ermenileri Yahudiler gibi durup dururken kesmeye başlamadık. Bunu böyle bir romancı demiş. Demişti. Bu negatif ayrımcılık, nefret söylemi filan konularının filan diyorum ama geçiştirdiğim sanılmasın. Yani 3-4 tane daha başka şey söylenebilir, daha sert. Çok dangalakça işler olduğunu anlayanların sayısı bu sizin Türkiye'deki Ermenilik deneyiminizde artıyor mu, azalıyor mu? Nerede duruyor? Yani ben burada hepimiz Ermeniyiz'le bağlantılı da düşünüyorum bunu kaç zamandır, kaç gündür.
Hı hı. Yok, yani bu artıyor. Ama dediğim gibi sivil toplum ve kamu kuruluşlarındaki bunun temsiliyeti o kadar değil. Yani ben kişisel olarak yani geçen sene oldukça fazla yer dolaştım bir yazı dizisi için. Ve orada gittiğim yerlerde son dönemin revaçta konusu gizli Ermeniler. Hani gizli ya, hani nihayetinde bir şey var.
Yani soykırımdan kurtulup Müslümanlaşmış.
Kurtulmuş, Müslüman olmuş. Gittiğim yerlerde artık hani gittiğim ve görüştüğüm kişilerin birçoğu, yani benim yanıma gelip de beni ağırlayan kişilerin birçoğu bürokratik kademelerde çalışıyor. Yani valilikte çalışıyor. Bir sürü böyle fen işleri müdürlüğü falan böyle yerlerde çalışıyorlar.
Bu insanların hepsi farkında. Ama bizle konuşurken bunu dile getirebiliyorlar ama bulundukları yerlerde bunun tam tersini söylüyorlar kendilerine sorulursa. Bir farkındalık olduğu gibi bu tabii daha da büyük bir korku var. Çünkü yalnız olduklarını düşünüyorlar. Biz Ermeniler, hani Hristiyan Ermeniler diyeyim şu an Türkiye'deki azınlık tabirinin içerisinde ekalliyet ya da yani bir sürü isim takılabilir.
Ekalliyet.
Yine en azından parmakla gösterilmiş bir şekilde bir yerde duruyoruz. Yani oradayız. Yani Ermeni dediğinizde o bizi tamam anlıyor. Bir de öteki taraf var. Onların çektiği yalnızlık ve kendini ifade edememe durumu, sivil toplumlarda kendilerine yer bile bulamama durumu. Yani bu insanlar gizli söyleşilerde ancak kitaplarda geçebiliyorlar isimleri.
Şimdi benim benzer bir anım var. 2008 yılında Hürriyet treni yaptık biz. 45 gün Anadolu'yu dolaştı. Muş'a gittik. Muş valisiyle bir öğle yemeği yiyoruz. Daha sonra bu beyefendi Aydın valisi oldu. Orayı birbirine kattı geçenlerde. Dedi ki Timuçin Bey dedi, ben bu Muş'u dedi 1915'teki haline getirebilsem Türkiye'ye en büyük katkı yapmış olurum. Ne oldu? Ne dedim? Hani tehcir hikayesinden mi bahsediyorsunuz? Evet dedi. Öyle bir şehir kurmuşlar ki ve biz onu ondan sonra öylesine bozmuşuz ki toparlamak mümkün olmuyor. Yıkıp yeniden yapmak lazım dedi. Şimdi Türkiye'de yani daima bu tür konuları devlet tek boyutlu bir güvenlik perspektifinden ele alıyor ve yani Doğan Bey'in de dediği gibi galiba geliyoruz sürekli double speak, bu şeydeki gibi, Orwell'in lafındaki gibi ikili konuşan bir devletle karşı karşıyayız ve siyasetle karşı karşıyayız diye anlıyorum.
Tabii.
Şimdi gelelim şeye. Benim arkadaşım Aris var, Ermenidir, iyi çocuktur ama cılara. Hani yetmez ama evet gibi oldu şimdi ama o konunun yani Ermeni dostunu Ermeniliğinden azade bir şekilde sevme hali.
Hı hı.
Hani Orhan Gencebay dedim ya, hani olduğum gibi sevecek senden bağımsız. Yani sen böylesin ama başka yönlerin var, ben bunu görmeyeyim hali. Ne ifade ediyor bütün bu konuştuğumuz Ermenilik halinin anlatılmasında ve anlaşılmasında?
Çok şey ifade ediyor. Yani bunu yakın geleceğe biraz okursak aslında biz çok fazla bakmıyoruz. Gazeteler çok önemli literatür arşivi oluşturuyor bize. Biz son bir çalışma yapmıştık. 1965'teki 50. yıl, yani soykırımın 50. yılında diasporadaki eylemler, Türkiye'yi tanıma, soykırımı tanıma konusundaki baskıların başladığı yılki eylemler Türkiye basında nasıl yankı buldu diye Serdar Korucu'yla. Çok ilginçtir. Yani sonra 75-80 çalışıyoruz şimdi.
Çok şey ifade ediyor. Çünkü her seferinde var bu. Benim yakınım evet. Mesela 65'te Ecevit halen köşe yazarıyken benim yakın arkadaşım Ermeniler bu sizin dediğiniz Ermeniler gibi değildir den başlıyor, yazmış. İlginçtir. Aziz Nesin de aynı şeyi yazıyor. Aziz Nesin de Ermenileri suçluyor ve diyor ki Türkiye'deki Ermeniler de çıksın bir açıklama yapsın, 65-50. Yıl soykırım olayları biz Türklerle çok yakın arkadaşız diyor Aziz Nesin mesela. Bu gibi birçok tabii uç örnekler verebilirim. O dönem yazı işlerinden olanlar sonraları hepsi siyasete giriyorlar. Ya da Demirel Iğdır'da gazetecilerin sorularını yanıtlarken bir de bizim burada çok saygın iş adamlarımız var. Göreceksiniz onlar da bu konuya tepki göstereceklerdir dedikten bir gün sonra hemen gazeteler gidiyor Ermenilere soruyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Tabii ki öyle bir cevaplar veriliyor ki Türkiye Ermenileri Patriği bile o dönemde biz evet burada iyiyiz, dış güçler bizim rahatımızı, bizim ilişkilerimizi bozmaya çalışıyor gibi bir yere geliyor. Ama tabii bunlar Türkiye'deki gazetelerden okuduklarımız. Bir de Ermeniceleri var bunların. Ya da o dönemin Patrikhane'nin basın bültenleri. Bu kaynaklara çok bakmazlar. Bazıları Ermenice, bazıları işte oranın arşivlerine nasıl bakacağız diye. Oralardaki iç yazışmalarda da böyle olması gerekiyor ki bir de biz bunu üstümüze almayalım. Zaten Rumlara karşı ya şöyle bir manşetle çıkıyor o zaman gazeteler 65'te. Hemen Rumlara da sataşılıyor. Zaten sıcak bir dönem.
Birlikte oluyor. Hı.
Hemen Patrikhane'yi Yunanistan'a gönderelim. Yani gitsinler geriye diyor. Ve ertesi gün denetleme başlıyor. Ermeni ve Rum kuruluşlarının paraları nereden geliyor diye. Ertesi gün. Ve bu denetleme sırasında da Patriğe gidiyorlar. Gazeteciler diyorlar ki ne düşünüyorsunuz? Adam tabii ki ne diyecek?
Ne desin?
Yani bir şey desem acaba denetlemeden bizim patrikhaneyi kapatırlar mı? Şeklinde. Ve sonra kendisi ama bunu yurt dışındaki başka bir Ermeni gazetesine böyle demek zorundaydım diyor. Bu benim arkadaşımdır, Ermenidir ve ama o da insan, yani o da bizden.
Nefes alıyor, veriyor.
Evet, bu şey veriyor yani. Hep verilen bir şey ve bulunan bir şey. Bugünkü güncel siyasette bile var. Bakın bu da bizim Ermenimiz yani şeklinde.
Mostralık gibi mi?
Aynen. Bu da bizim Ermenimiz var. Burada tabii şöyle bir şey görmek gerekiyor. Ermenilik bir etnik kimlik. Yani Ermeninin solcusu da olur, sağcısı da olur, hırsızı da olur, katili de olur, iyisi de olur, kötüsü de olur. Yani buradaki Türkiye'deki bütün Türklerin tek bir şeye siyasal ya da sosyal yapıya indirgemek ne kadar mümkün değilse bu da olur. Ama siz kimle işbirliği yapıyorsunuz ona bakmak lazım. Ve kimle çalışıyorsunuz ve nasıl ifade ediyorsunuz? Nasıl göstermek istiyorsunuz bu kimliği? Böyle bakmak gerekiyor.
Şimdi Türkiye'de Müslüman olmayan azınlıklar içinde entelektüel anlamda da toplumsal anlamda da en aktifi Ermeniler. Rumların sayısı çok azaldı, onlar yok gibi. Yahudiler kendi işlerine kapanıp gidiyor. Şimdi bu Ermenilerin çok aktif olması sosyal, entelektüel anlamda, değişik ve siyasi anlamda da aslında bu özellikle son dönemde Yeni işbirliği olanakları sunuyor mu sivil toplum platformunda? Bu konunun anlatılması, anlaşılması ve Türkiye'nin bu sıkıntıyı, acıyı Ermenilerle paylaşmasını sağlamak üzere.
Bence sağlıyor. Yani ben şöyle bir istatistik yaptım geçen. Son 50 yılda zaten bir Ermeni milletvekili yoktu. Bir Cevhi Kamhi var. Hani Musevi bir milletvekili olarak. Son 50 yılda verilen soru önergelerinden daha çok soru önergesi verilmiş son seçim hükümeti zamanında. Şu andaki Ermeni vekiller tarafından. Yani AK Partili vekili Markaresyan'ı bir köşeye bırakıyorum ama Selina Doğan ve Garo Paylan'ın verdiği soru önergeleriyle sırf onlar bile literatüre bir kayıt düştü.
Düştü.
Ve ona verilecek cevap ya da verilmeyecek cevap bir bilgi üretmeye yardımcı olacak.
Bir bilgi üretmeye yardımcı
Çünkü bugün değil ama bundan 5 sene sonra veri alma, bilgi edinme yasaları kapsamında bunlar bir şekilde araştırılacak ya da cevap vermemiş olması bile bir önemlidir. Yani Berç Keresteciyan'ın mecliste Türklük, Berç Keresteciyan'a zamanında mecliste Türklük tanımı konuşmasını yaptıran bir meclis var ise her şey yani beklenir.
yaptıran.
Berç Keresteciyan kalkıp Türklük tanımı niye konuşsun? Tutanaklar var ve bugün TBMM tutanaklarına girdiğinizde Ermeni yazıldığında orada Google yani aramada en çok okunan tutanak. Yani akademik olarak da demek ki başvuru kaynağı olarak bakılmış. Ya da işte şimdi Kirkor Zohrab'ın konuşması en son tekrar basıldı. Böyle önemli kaynaklar bunlar. Bence bunları görmek, bakmak gerekiyor. Bir taraftan da Ermeniler gündelik siyasette daha fazla var olmaya çalıştıkça sosyal konulardaki çözümler de yükselecek diye bekliyorlar. Yani o çözüm de daha yakın olacak diye bekliyorlar.
Türkiye'deki Ermeni vatandaşlar bekliyor bunu.
Evet, yani bu konuda ilk başta mesela seçim öncesinde çok o kadar diyelim hevesli değil ama umutlu değillerdi. Şimdi vardı ama halen umut yani çok böyle sallantıda bir umut diyebilirim. Çünkü yapılan görülen o ki işte bir Kamp Armen meselesi var en son. Kamp Armen'le ilgili soru önergeleri verildi. Yani ben de sürece dahil olduğum için biliyorum, güncel siyaset olmasın ama yine de söylemek gerek. Yani hükümet, valilik ve belediye söz verdi.
Frene basıyor.
Yani seçim öncesinde. Seçim sonrasında da durdu.
Durdu. Çok teşekkürler. O zaman şöyle bir manşet atalım mı birlikte? İki, ben eski gazeteci, siz hali hazırda gazeteci. Yani Ermenilerin siyasetteki, Ermeni vatandaşların siyasetteki varlığı toplumsal düzeyde Ermeni sorununun daha fazla anlaşılması umudu doğuruyor.
Evet, iki satırlık manşet oldu bu.
Bu mu? Ha?
Evet. <laughs>
İki satırlık, yani tek satırda atarım ama buraya şey gelebilir, hani ağır gelebilir. Bunu böyle yapalım. Tamam.
Tamam, oldu.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.